Ölümüyle ilgili faili meçhul cinayet iddiası gündeme gelen eski Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis, faili meçhullerle ilgili görüşünü bin dokuz yüz doksan iki yılında katıldığı bir televizyon programında açıklamıştı. Aynı programda o dönemde Halkın Emek Partisi milletvekili olan Ahmet Türk de vardı. İki isim Memleketim şarkısında Leman Sam'a da eşlik etmişlerdi.
Yoksa geçici köy koruyucu yas- yasası.
Görüntü Nazlı Ilıcak tarafından hazırlanan Söz Meclisten İçeri programından. Ilıcak ve Taha Akyol'un konukları o dönemde Jandarma Genel Komutanı olan Eşref Bitlis'le Halkın Emek Partisi Milletvekili Ahmet Türk.
Efendim sonunda orada mı kalır? Ne olur?
Köy koruculuğu, olağanüstü hal ve Şırnak olayları ele alınıyor. Söz faili meçhullere de geliyor.
Bu hükümet döneminde iki yüz altmışa yakın faili meçhul cinayet var. Ve bunların çoğu çarşı içinde olmuş. Diyarbakır çarşısının ortasında insanlar öldürülmüş.
Bilhassa Batman'da değil mi?
Batman'da öldürülmüş, Nusaybin'de öldürülmüş, çarşı ortasında öldürüldü insanlar Hizbullah tarafından. Fakat bu Hizbullah nedir? Başında kim vardır? Kim bunu yönetiyor? Siyasi amacı nedir? Şeyi nedir? Bu konuda bugüne kadar en ufak bir açıklama yapılmadı. Tabi bunlara yanıt vermediği zaman halkın kafasında Hizbul Kontra diye geçiyor.
Eşref Bitlis faili meçhullerin üzerine gidildiğini söylüyor.
Hizbullah örgütü Türkiye içerisindeki faili meçhul cinayetler var, yok değil. Fakat bunlar araştırılıyor. Yani şöyle bir düşünce e, çıkıyor ortaya veya çıkarılmaya çalışıyor. Efendim bir grup var, bunlar cinayet işliyor ve devlet de buna sesini çıkarmıyor. Yoktur böyle bir şey. Böyle bir olay yoktur. Zaten böyle devlet olmaz.
Dönemin Jandarma Genel Komutanı Ekim bin dokuz yüz doksan ikide yürütülen geniş kapsamlı sınır ötesi operasyonla ilgili de açıklama yapıyor.
Gelelim Kuzey Irak durumuna. Operasyon devam ediyor. Başarılı bir operasyon sona erdirilecektir. Efendim sonunda orada mı kalınır? Ne olur? Buna hükümet karar verecektir. Şu andaki bizim görevimiz Başbakanın tabiriyle yuvalarını temizleyinceye kadar devam etmektir.
Programın sonunda ise eşine pek rastlanmayacak bir sürpriz var. Bitlis ve Türk birlikte Memleketim şarkısını söylüyorlar.